Şimdi yirmi birinci ayette bakın bir insan gerçeğinden bahsediyor. Nedir bu gerçek? Belki ibret alırlar diye biz yakın azabı tattırırız diyor. Şimdi azabı tatmanın kendisi, sıkıntıyı tatmanın kendisi dönüş için bir vesile oluyor birçok insan için. Aklını başına almak için bazen insanın sıkıntıların içerisine girmesi gerekiyor. Yani ben hayatımda çok böyle insanlar gördüm. Sıkıntıya girdikten sonra hayatına çeki düzen veriyor adam. Hakikaten yani. Niye? İlla sıkıntıya mı girmen gerekiyor? Girmesi gerekiyormuş. Eğer bize azabı tattırmamasını istiyorsak Allah'ın, bunun yolu şuradan geçiyor arkadaşlar. O azabın gelmesini gerektirecek yamukluğu sen o gelmeden önce kendinden kaldır. Yoksa ne olacak?
Ateş dokunacak.
Dönmek için mecburen ne yapacaksın? Başına bir işler gelecek yani. Yani o yüzden insanın başına gelen bazen sıkıntının kendisi de rahmet olabilir. Bu da çok önemli. Yani illa başına gelen şey kötü olarak da adlandırmamak lazım. Bazen sıkıntılar insana mükafat gibi gelir. Öyle bir sıkıntı yaşarsın ki hayatın değişir. O sıkıntıyı yaşadığına dair Allah'a teşekkür edersin. Ama hepsinden önce, bunlardan önce insan eğer hayatında olumsuzlukların olmasını istemiyorsa bence hayatına çeki düzen baştan vermeli. Tabii bunları insana bazen şarkı türkü gibi geliyor bunlar. Yani ben zaten aklımda düşünüyorum, karar veriyorum. Kendim zaten en güzel şekilde hareket ediyorum falan. Ama bunun ötesinde öyle bir yaratıcı var ki hayattaki her şeye etki yapabiliyor. Eğer onu sever, o seni severse, ona yönelirsen hayatındaki şeyleri senin adına düzeltebilir. İşte bunun kavranması bence insan tarafından biraz zor ama çoğumuz muhtemelen kavruyoruz.